Ve dokunuşlarıyla meraklı gelir, atmosferik dokunuşlarıyla tek bir his yarat, akıcı ve Hey beni iyi dinle, sözlerim ağır gelir, gelecekten mesaj bu. Geçmişi bilip gelir sanıyorsun bilgin tam, dünya seni sanırsın. Hayat sadece bu mu, sınırları aşarsın. Hayır öyle değil, çok şey var ki bilmediğin. Yeni zilmudu savaş, karanlık bir evrenin. Temmuz'da başlar, yıkılır her düzen. Bu bir uyarı, anla ve çöz hemen. Her şarkıda bir ipucu, her notada bir sır. Gözlerinle izle, gerçeği bul bir bir. Kimseye söyleme, bu sadece senin. Kaç kurtar kendini, gölgelerde gezin. Zaman daralıyor, saniyeler tükenir. Herkes yok olacak, dünya sessiz beklenir. Anlamıyorsun değil mi? Her şey bir döngü. Saklı kalan gerçekler çoktan dönüyor çarkı. Hayır öyle değil, çok şey var ki bilmediğin. Yeni bu savaş, karanlık bir evrenin. Temmuz'da başlar, yıkılır her düzen. Bu bir uyarı, anla ve çöz hemen. Her şarkıda bir ipucu, her notada bir sır. Gözlerinle izle, gerçeği bul bir bir. Kimseye söyleme, bu sadece senin. Kaç kurtar kendini, gölgelerde gezin. Zaman daralıyor ipucu, her notada bir sır. Gözlerinle izle, gerçeği bul bir bir. Kimseye söyleme, bu sadece senin. Bu bir uyarı, anla ve çöz hemen. Zaman daralıyor, saniyeler tükenir. Herkes yok olacak, dünya sessiz beklenir. Anlamıyorsun değil mi? Her şey bir döngü. Saklı kalan gerçekler çoktan dönüyor çarkı. Dinle ve sakla, unutma bu sözleri. Gelecek bizim elimizde, yazılır kaderi. Kimseye söyleme, bu sır senin yükün. Dikkatle izle, bu dünya senin türkün.